Banu, Nihan, kolye almış size.
Ay sizin için ne kötü durum. yirmi üç Nisan'da koltuğuna oturtur gibi. Hırsından böyle çat diye çatlayacak.
Senin belin neresi? Belin senin burası.
Evet.
Böyle bir proporsiyon hataları görüyorum.
Genel olarak hepiniz aksesuarda çok zayıfsınız.
Tarz kadını arıyoruz. O sen değilsin. Ben fikrimi söylüyorum Nimet.
Bu işler kısır yapmaya benzemiyor hayatım.
İyi ki doğdun.
İşte buna alkış yaparız. İyi ki doğdun Gülşah.
İyi ki doğdun Gülşah.
Evet, gelelim
malum konuya.
Malum konuya. Terziden nasıl yardım aldın sen?
Banu konuşsun dursun, bir iddia attı ortaya.
Ben kendi gözlerimle gördüm. Ölçüyü kim aldı Hülya? Kim şuradan dik diye sana söyledi?
Banu gördüğünü söylüyorsun da bine bin katarak.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Dördümüz bir konuşalım.
Olur.
Ne çıkarsa da kabul etmekten başka şansım yok maalesef.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın T V sekizde.